Herkese merhaba, ben Seher, Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü şarkımız Bekirov'dan Nazende Sevgilim. Hepinizin bildiği bir türkü ve Azeri türküsü. Hemen ilk iki ölçüye bir bakalım. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol, 2. Çalıyorum. İlk satırın 3. ve 4. ölçüsündeyiz. Mi, mi, re, mi, do diyez, re, mi, fa, 2. Burada do diyez var. Do diyez pozisyonundan hemen bahsediyorum. Normalde si pozisyonundayken arkayı açtığınız zaman do oluyordu. Tamamını açtığınız zaman ise do diyez olur. Yani komple açık ve sadece serçe parmağınız, sağ elinizdeki serçe parmağınız kapalı olacak. Örnekleyelim önce. Normalde do bu. Açtığım zaman do diyez olacak. İlk satırın 3. ve 4. ölçüsünü çalıyorum. Bu arada bu şarkıda şöyle bir şey var. Şarkının donanımında si bemol yok fakat içerisinde her zaman si'leri bemol basmış. O yüzden parmağınız si bemolde olabilir. Hiç si natürele getirmenize gerek yok. Hep si bemolde kalsın. Si'ye gelince zaten otomatik basmış olacaksınız. İlk satırın son ölçüsündeyiz. Re, re, do diyez, re, si bemol. İlk satırı baştan sona inceledik. Şimdi bir kere baştan sona kadar çalıyorum. İkinci satırın ilk iki ölçüsüne bakabiliriz. Do diyez, re, mi, re, mi, do, re, do, si, si, la. Şimdi burada yine do diyezler geldiği için bir sonraki do'da da do diyez basmanız gerekiyor. İkinci satırın ikinci ölçüsünden bahsediyorum. Örnekliyorum. İkinci satırın üçüncü ve dördüncü ölçüsünde dolaplar var. Üçüncü ölçü birinci dolap, diğer ölçü de ikinci dolap olmuş. Birinci dolaptan sonra en başa döneceksiniz. La, si bemol, do diyez, re, mi, sol.
Bundan sonra en başa dönüp ikinci dolaba geçebilirsiniz. Ben ikinci dolabı ayrı olarak inceleyeceğim. La, si bemol, do diyez, re, mi. İkinci satır baştan sona inceledik. Bir kere çalıyorum. Normalde buradan sonra baştan çalmanız gerekiyor. Baştan çalmış gibi yapıp ikinci dolabı direkt çalıyorum. Üçüncü satırın ilk dört ölçüsünü inceleyelim. Sözlerin başladığı kısımlar burası. Kelimeleri bölmemek için ilk dört ölçüyü inceliyorum. Mi, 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 2, 3, fa, mi, fa, re, do diyez, 2, 3. Üçüncü satırın 5. ve 6. ölçüsüne bakalım. Re, mi, fa, la, sol diyez, fa, mi, re. Re, mi, fa, la, sol diyez, fa, mi, re. Sol diyez pozisyonunu göstermek istiyorum burada. Şuradaki çubukla sol notasını aynı anda basmanız gerekiyor. Parmakları kaldırırken aynı anda kalkmasına özen gösterin. Çünkü bu tuşa bastığınız zaman diğer sesler çıkmaz. Üçüncü satırın son iki ölçüsüne bakalım. Mi, 2, 3, do diyez, re, mi, do diyez, si bemol, la. Baştan sona inceledik. Yine çalıyorum. Üçüncü satırı bitirdik. Dördüncü satırın ilk dört ölçüsüne bakalım yine. Mi, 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 2, 3, fa, mi, fa, re, do diyez, 2, 3.
Dördüncü satırın 5. ve 6. ölçüsüne bakalım. Re, mi, fa, la, sol diyez, fa, mi, re. Dördüncü satırın 7. ve 8. ölçüsüne bakalım. Mi, 2, 3, re, mi, fa, sol, la. Dördüncü satırı bitirdik. Baştan sona bir kere çalıyorum. Beşinci satırın ilk iki ölçüsüne bakalım. La, la, sol, sol, fa. Bu satırdaki la sesi ikinci oktav la olduğu için mutlaka kuvvetli üflemeniz gerekiyor. Çünkü ses çıkmayabilir, puslu çıkabilir, güzel çıkmayabilir veya birinci oktavda kalabilir. O yüzden pu şeklinde olabildiğince diyaframdan kuvvetli üflemeye çalışın. Beşinci satırın üçüncü ve dördüncü ölçüsüne bakalım. Fa, mi, fa, sol, mi, 2, 3. Beşinci satırın 5, 6 ve 7. ölçüsüne bakalım. Fa, mi, re. Do diyez, re, mi, fa, 2, 3, 4, 5, 6. Burada en sonki ölçüde uzun bir fa göreceksiniz. İki tane ayrı fa'yı üçer vuruşluk şekilde bölmüş ve uzatma bağı yapmış. Yani toplamda 6 vuruş üflemiş olacaksınız. Beşinci satır bitti. Baştan sona bir kere çalıyorum.
6. satırın ilk iki ölçüsündeyiz. 6. satırda şöyle bir şey var. 1,5 vuruş artı yarım nota var. Onlara çok dikkat edin. Fa, mi, re, mi, fa, sol. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Fa buçuk mi, re, mi buçuk fa, sol. Biraz daha uzatmanız lazım. 1,5 vuruş kadar ama 2 değil. Dikkat edin. Fa buçuk mi, re, mi buçuk fa, sol. Hatta bunu içinizden birkaç kez tekrar edin. Daha sonra çalmaya çalışın. 6. satırın 3. ve 4. ölçüsünde de yine 1,5'luk mi, re, do diyez, re, mi, fa, 2. 6. satırın 5. ve 6. ölçüsüne bakalım. Re, do diyez, si bemol, do diyez, re, mi. 6. satırı tamamladık. Baştan sona bir kere çalıyorum. 7. ölçünün ilk iki ölçüsüne. 7. ölçüne. <laughs> 7. satırın ilk iki ölçüsüne bakalım. Do diyez, re, do, si bemol, si bemol, la, la, 2. 7. satırın 3. ve 4. ölçüsündeyiz. Fa, mi, re, mi, fa, sol. 7. satırın 5. ve 6. ölçüsündeyiz. Mi, re, do diyez, re, mi, fa, 2. 7. satırı inceledik. Baştan sona bir kere çalıyorum.
8. satırın ilk iki ölçüsüne bakalım. Re, do diyez, si bemol, do diyez, re, mi. 8. satırın son iki ölçüsündeyiz. Do diyez, re, do, si, si bemol, la, la, 2. 8. satırı tamamladık. Şimdi baştan sona bir kere çalıyorum. Bu eğitime katıldığınız için çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular varsa eğer yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bu içeriği beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.